Birlikte sevindik, birlikte kazandık ve bunu e, sahaya yansıttık. E, zorlu maçlardan galibiyetle ayrılabilmek, hele böyle önemli maçlarda, Avrupa Şampiyonası'na gidebilecek e, olan maçlarda galibiyet alabilmek önemliydi. Biz de galibiyet aldık. Yarın da güzel bir futbol oynayarak e, taraftarımızla birlikte kazanmak istiyoruz.
Evet, Kerem'e Hilmi Bey buyurun.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Kerem, öncelikle yarın için başarılar. E, aranızda konuştuğunuz zaman oyuncu grubu olarak e, bu karşılaşmayı bir erken final olarak görüyor musunuz? Çünkü tam puanlar çok artık yakın ve farkı açma adına, Ermenistan'ı da e, saf dışı bırakma adına konuştuğunuz zaman böyle bir e, kırılma maçı olarak görüyor musunuz? Çünkü Ermenistan'ın daha sonra iki Hırvatistan maçı var. E, bizim de ondan sonra içeride e, hem dışarı gideceğiz Hırvatistan, sonra Letonya'ya döneceğiz ama e, bu karşılaşma sanki grupta kırılma adına güzel, e, önemli bir maç olarak gözüküyor.
E, şöyle e, aslında jenerasyon olarak hem istek hem de kalite olarak bence gruptan çıkmayı hak eden bir ekibiz. E, çok kaliteli bir ekibiz. Çok iyi insanlardan, çok kaliteli insanlardan oluşan bir ekibiz. Kendi aramızda oturduğumuz zaman sürekli konuşuyoruz. Hayallerimiz tabii ki var. Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi çok istiyoruz. Ee, Ermenistan maçına gelecek olursak e, onların tabii ki fikstürü daha zor ama e, hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Hiçbir maç kolay değil, hele böyle maçlar. E, biz bu maçın bilincindeyiz, ne kadar zor olabileceğinin bilincindeyiz ama e, o kaliteye sahibiz, böyle maçlardan galibiyetle çıkabilecek e, kaliteye sahibiz. Yarınki maçta da inşallah gülen taraf biz olacağız. Taraftarımıza galibiyeti armağan edeceğiz.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul, A Spor. Kerem, e, milli takımımız Anadolu'nun farklı farklı şehirlerini geziyor. Birçok farklı şehirde oynadınız. Yarın da Eskişehir'de olacak. Kimi zaman aynı, kimi milli takımlar bütün maçlarını aynı statta oynuyor. Kimi milli takımlar bunu tercih ediyor. Size etkisi nasıl? Atmosferler nasıl oluyor? Önceki şehirlerde nasıldı? Yarınla ilgili beklentiler neler? Bahsedebilir misin bize?
Ee, Eskişehir tam bir futbol şehri aslında. Ee, geçmişte Süper Lig zamanlarında e, inanılmaz atmosferlere sahip oluyordu. E, milli takımla geldiğimiz zamanlarda da e, o zamanlar ben yoktum ama çok güzel, çok coşkulu e, bir maçlar geçiriliyordu. Taraftar e, futbolu seviyor. E, ülkece zaten futbolu seviyoruz. Her gittiğimiz milli takım kamplarında olsun, maçlarda olsun, statlar fark etmeksizin, e, şehirler, iller fark etmeksizin e, coşku çok fazla oluyor, istek çok fazla oluyor. E, bu da bizi çok, tabii ki e, memnun ediyor. Sahada daha fazla coşkulu oluyoruz. E, son Galler maçı da bunun örneği. E, sıkıntılı çektiğimiz zamanlarda taraftarımızın coşkusuyla, e, isteğiyle biz de o e, isteği sahaya yansıttık ve galibiyeti aldık. E, İçeride oynadığımız maçlarda gayet güzel geçtiğine inanıyoruz e, taraftarımızla birlikte. Yarın da çok güzel bir maç olacağına inanıyoruz. Eskişehir taraftarı da bizim yanımızda olacaktır.
Fatih Bey.
Fatih Doğan, T R T Spor Sabah Gazetesi. Öncelikle başarılar diliyorum Kerem. Ee, sahaya on bir kişi çıkıyor. Hepiniz tek yüreksiniz. Bunda hiç kuşku yok ama e, sayısal olarak, alternatif olarak eksikler var. Özellikle hücum bölgesinde. Her ne kadar son maçta goller orta sahadan gelse de e, bu maçın e, taktik, teknik ya da sistem olarak ya da e, farklı konularda size etki edebileceğini düşünüyor musunuz bu eksikliğin, sayısal eksikliğin? Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Ee, daha demin de söylemiştim aslında. Ee, milli takım havuzumuzun e, bence gayet geniş ve güzel, kaliteli e, bir havuza sahibiz. E, buraya gelen oyuncuların e, tabii ki eksikler e, zaman zaman e, sıkıntı yaratabiliyor ama burada olan futbolcular her zaman kendi kalitesini göstermiştir. E, yapacaklarını, e, yapabileceklerini göstermiştir. O yüzden ben e, eksiklerin olduğunu kabul ediyorum. Bunların sıkıntı yaratabileceğini kabul ediyorum ama kıyas yapmaktan ziyade bence e, şans vermemiz gerektiğine inanıyorum. Destek olmamız gerektiğine inanıyorum. Yarın kim oynayacak e, hücum anlamında bilmiyorum. Bertuğ var e, genç olarak, Halil var, Barış var. Herhangi biri olabilir. E, bence bunlar e, bir eksik değildir. E, bence tam tersi e, büyük bir kalitedir. Çünkü buradalarsa bazı şeyleri başarmış demektir. E, bence yarın destek olduğumuz zaman onların da iyi bir maç geçirebileceğine inanıyorum.
Nezih Bey.
Kerem, öncelikle başarılar diliyorum. Genç futbolcusun ancak tecrübeli de bir futbolcusun. Şu anda milli takımda az önce de sen değindin, Bertuğ gibi bir isim var. Yusuf Sarı yine milli formayla şans bulma ihtimali olan isimlerden biri. Sen onların şu anki durumunu nasıl değerlendirirsin? Takımdaki genel atmosfere katkıları nasıl?
Buraya her ilk gelen kişi e, çok büyük heyecanla, ben de zamanında ilk geldiğimde çok büyük bir heyecanla gelmiştim. Tabii ki onların heyecanı bizlerden daha farklı. Çünkü e, o formayı daha taze giyecekleri için e, heyecanlılardır tabii ki. Ama biz burada kaliteli ve e, tecrübeli bir ekibiz tamamen. E, birbirimize sahip çıkıyoruz. Çok güzel bir ortamımız var. Onlar da sahada e, şans buldukları takdirde iyi performans sergileyebileceklerine inanıyoruz. Biz de e, sahada olanlar olarak veya sahanın kenarında dışarıda olan, bench'te olanlar e, hepimiz e, destek olmak zorundayız. Hatta taraftarımız da öyle. E, çünkü destek olursak e, başarabileceğimize inanıyoruz. E, yarınki maçta hepimiz için güzel geçer inşallah.
Hünkar Bey.
Hünkar Mutlu, T R T Spor, Kerem başarılar yarın için. Geçen sezon şöyle bir veri vardı. Süper Lig'de ortalar hariç rakip ceza alanına en çok pas atan oyuncuydun. Bunu senin oyununun olgunlaşmasına bağlayabiliriz. Icardi'nin etkisi veya senin bunun için özel ne yaptığına dair merak ediyorum çalışmalarını. Ne söyleyebilirsin bununla ilgili?
Ya burası milli takım. Milli takım üzerinden değerlendirme yapmak istiyorum ama e, sorduğunuz soruya baktığımız zaman e, Icardi ile oynamak tabii ki çok büyük bir artı, çok büyük bir e, ayrıcalık. Çok kaliteli bir futbolcu. E, öyle futbolcularla, farklı tarzda oyuncularla oynadığınız zaman e, oyununuzu farklı bir boyuta geçirmek zorundasınız. E, senden beklenilenin aksine daha farklı bir oyun oynamak zorundasınız. E, onunla güzel bir uyum sergiledik. E, milli takım tarafında farklı oyuncular, farklı tipte bir oyuncu tarzımız var. E, ama dediğim gibi daha demin de bunu söylemiştim. Burada olan herkes o kaliteye sahiptir. O kaliteli ayağa sahiptir. O kaliteli zihniyete sahiptir. E, yarınki maçta da oynayacak olan kimse e, o bilinçte, o, o, o şekilde sahaya çıkacak. E, kimin oynadığı önemli değil. Kazanmamız önemli. Avrupa Şampiyonası'na gitmemiz önemli. Yarınki maçta e, bundan ibaret olacak.
Kerem'e başka soru var mı acaba? Ee, olmadığını görüyorum. Kerem, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Evet.
Seni antrenmana uğurlayalım.
No, gerne.
Evet, hocamızla devam ediyoruz toplantımıza. Sorularınızı alabiliriz. Evet, buyurun.
İhlas Haber Ajansı'ndan Batuhan Kılıç. Zaten genç bir jenerasyona sahibiz. Ama forvet hattımızda da daha genç oyuncular var. Bertuğ gibi ilk kez forma giyecek oyuncular. Hocamız yarınki organizasyon hakkında neler söyleyebilir? Öngörüleri nelerdir?
Wir haben generell eine sehr junge Mannschaft, haben aber auch jetzt beispielsweise mit Bertuğ einen Spieler dabei, der auch das erste Mal dabei ist. Ähm, wie schätzen Sie das Spiel morgen ein? Was sind so Ihre Erwartungen?
Also die Zusammenarbeit mit der U einundzwanzig, die ist gut. Wir hatten auch äh, im Vorfeld der Nominierung äh, Kontakt mit, äh, mit Kenan ähm, und mit ähm, Can von, von, von Nürnberg, Kenan von Turin.
Ee, zaten U yirmi bir ile iletişimimiz çok iyi. Ee, bu tarz konuları hep onlarla görüşüyoruz. Kenan'la ilgili olsun, Can, Can'la ilgili olsun zaten e, hocalarıyla görüşmüştük.
Zusammen mit Kazımcan und äh, ähm, Bertu sind die, ist es nur ein, Ze- ein Zeichen dafür, dass wenn sie sich weiter selbst persönlich weiterentwickeln und auch in der U einundzwanzig dementsprechend äh, im Mittelpunkt stehen, ähm, dass wir dann logischerweise am ehesten auf U einundzwanzig Spieler zurückgreifen, wenn Bedarf ist.
Ee, Kazımcan'la Bertuğ da güzel bir örnek. Eğer bireysel olarak kendinizi geliştiriyorsanız ve U yirmi birde önemli bir rol alıyorsanız bizim de takviye yapmak istediğimizde önceliğimiz daima U yirmi birdeki, e, oyuncularımızdır.
Weil ich sehe es auch meine, als meine Aufgabe, jetzt nicht nur das Spiel morgen oder gegen Japan im äh, Blickfeld zu haben, sondern äh, wie geht's auch in der Zukunft für den türkischen Fußball weiter. Und dann ist es natürlich gut, wenn die jungen Spieler schon mal in die A-Nationalmannschaft reingeschnuppert haben.
Ee, aynı zamanda sorumluluğun gere-, gereği sırf ben önümüzdeki maçı veya Japonya maçını düşünmüyorum. Aynı zamanda bu tarz oyuncuların da yavaş yavaş A milli takıma adapte olmalarıyla ilgili de çalışmalar yapıyorum.
Ich habe aber auch mit den beiden gesprochen <clears throat> und würde sie auch ein bisschen gerne um ihre Hilfe bitten.
Wenn jemand von diesen beiden Jungen oder in Zukunft auch dann so jemand wie Kenan oder äh, Can, wenn die Einsätze bekommen, darf man nicht gleich sagen, das sind A-Nationalspieler, sondern es sind Spieler sehr talentiert, die von der U einundzwanzig am ehesten an der A-Mannschaft dran sind, aber die Bürde mit vielleicht einer Halbzeit oder ein paar Minuten dann direkt als A-Nationalspieler bezeichnet zu werden und auch gewertet zu werden, die ist dann schon für so junge Spieler groß.
Şimdi bu maçlarla beraber hem Bertuğ hem de Kazımcan için geçerli. Fakat bundan sonraki süreçte belki Kenan olabilir, belki Can olabilir veya diğer oyuncular. Bu oyuncuları biz A milli takıma alıp süre verdiğimizde sizlerden de ricam, toplumdan da ricam, hemen oyuncuları direkt A milli takım oyuncusu olarak değerlendirmeyin. Sonuçta onlar U yirmi birde en iyi performans gösterip burada süre almayı hak eden fakat hala gelişim kat etmesi gereken oyuncular. Onlara A milli takım bünyesinde direkt değerlendirdiğinizde onlara ister istemez bir baskıda yüklüyorsunuz.
Ortadaki beyefendiye uzatabilir miyiz?
Eskişehir Kanal yirmi altı Televizyonu. Ee, ilk önce hoş geldiniz şehrimize. Ee, milli takımımız e, bundan önce Eskişehir'de yaptığı iki karşılaşmayı da galibiyetle sonuçlandırmıştı. Ee, şimdi Ermenistan maçı da Eskişehir'de. Bu maçla ilgili oyun anlayışınız, taktiğiniz, düşünceniz nelerdir? Onu öğrenmek isterim. Başarılar. Teşekkür ederim.
Herzlich willkommen erneut in unsere Stadt. Zwei Spiele, zwei Siege, die bisher hier in dieser Stadt äh, gespielt worden sind. Äh, jetzt gegen Armenien. Mich würde interessieren, was für ein Spielverständnis Sie haben für das morgige Spiel.
Zunächst mal, ich will ihm nicht zu nahe treten, aber er könnte ja sogar jemand gewesen sein, äh, als ich fünfundneunzig oder sechsundneunzig selbst hier in Eskişehir gespielt habe.
Ee, size çok e, böyle bir şey yapmak istemiyorum e, ama doksan beş doksan altı senesinde ben buradayken belki siz de o maçları takip etmiştiniz.
Und ich habe nur gute Erinnerungen, also eigentlich natürlich keine so guten. Ich meine, wir haben, glaube ich, gewonnen, aber der, das Stadion war total emotional und total cool.
Ee, aslında güzel bir e, bizim için maç oldu. Tabii ki o maçı kazandık fakat e, taraftar yönünden, o baskı yönünden düşünürsek çok zor bir maçtı.
Ähm, die Tatsache, dass dieses Stadion zwar noch existiert, aber morgen nicht drin gespielt wird, schon, schon im Neuen drin ist, zeigt einfach, wie alt man ist.
Ee, artık yeni statlara geçiş olduğunu ve eski statlarda oynanmadığı bizim için ne kadar e, zamanın ilerlediğini ve yaşlandığımızı da gösteriyor.
Es ist ein ungewöhnlicher Ausfall. Die Linksverteidiger sind weg, drei Stürmer sind weg, Arda ist weg.
<clears throat> Deswegen äh, erwarte ich morgen ein Spiel, was vielleicht von den Abläufen her noch nicht so hundert Prozent passt, aber äh, unsere erfahrenen Spieler werden jeder zehn Prozent, zwanzig Prozent mehr Verantwortung für das Spiel übernehmen und deswegen glaube ich, dass wir uns auch durchsetzen werden.
Ee, aslında çok değişik bir maç olabilir çünkü sol bek pozisyonunda beklenmedik eksiklerimiz var. E, forvet alanında eksiğimiz var. Arda sakat. Böylelikle belki şimdiye kadar biraz daha alışmış olduğumuz oyun sisteminden farklı bir e, oyun gidişatı da olabilir. O da çok doğaldır. E, ama yine de iyi bir maç çıkaracağımızdan eminim.
Sanırım misafir ülkedeki basın mensuplarından da soru var. Buyurun.
Արտուշ Հարությունյան, Fast Media Հայաստան։ Հայաստանի հավաքականը նախորդ երկու խաղում Թուրքիային պարտվելուց հետո վեց միավոր է վաստակել, բայց Երևանում կայացած խաղում էլ ցույց տվեց, որ բավականին բարդ մրցակից է։ Եթե հաշվի առնենք, որ խմբի գլխավոր ֆավորիտը Խորվաթիան է, համենայն դեպս միակ թիմն է, որը դեռ չի պարտվել, մյուս անցողիկ տեղի համար Հայաստանին ձեր գլխավոր մրցակիցը համարում եք թե ոչ, եւ Հայաստանի հավաքականի կազմից որ ֆուտբոլիստներին կառանձնացնեք։
Tercümeyi alalım.
Evet, e, ilk önce e, Hırvatistan grup, grupta favori olarak görülüyor. Çünkü hiçbir yenilgisi yok. Ve Ermenistan'ın altı puanı e, Ermenistan'ın e, iki e, kazandığı oyun var. Acaba bu maçta, yani ikinci gruptaki bu e, maçta e, favori e, ve önemli rakip olarak Ermenistan'ı görüyor musunuz? İkinci bir soru var. Ee, Ermenistan milli takımında beğendiğiniz futbolcular.
Mhm. Ähm, <clears throat> ich finde, dass Armenien äh, genauso wie die Türkei äh, der Gewinner des, des Sommers waren, des Juni, weil wir beide sechs Punkte geholt haben.
Ee, öncelikle son maç döneminde Ermenistan'la Türkiye'nin aslında grupta e, kazanan tarafta olduklarını görüyoruz. Çünkü iki takım da altı puan aldı.
Նախ ուզում եմ ասել, որ Հայաստանը եւ Թուրքիան այս երկրորդ խմբում հաղթողների կողմում են, երկուսն էլ ստացան վեց նիշ։
Ähm, ich beobachte, beobachte natürlich die ganzen Spiele von Armenien, muss sagen, dass äh, unter dem Coach Petrakov, dass die Mannschaft enorme Fortschritte gemacht hat und sich stark verbessert hat.
E, tabii ki bütün maçları takip ediyoruz, analiz ediyoruz ve e, yeni hocaları Petrakov e, geldiğinden beri aslında çok iyi bir e, gelişim kat ettiklerini de görüyoruz.
Անշուշտ բոլոր խաղերին հետևում ենք եւ մեկնաբանություններ անում ենք, նոր մարզիչի Պետրակովի մարզումներին էլ ենք հետևում։
Ähm, zwei von den Jungs spielen in Deutschland und äh, wir haben auch verfolgt, äh, dass einige von den Spielern äh, gute Angebote aus Europa hatten oder auch gewechselt sind. Das zeigt den Stellenwert ähm, des, des Gegners und wir haben ähm, Respekt, aber wir wollen morgen drei Punkte.
Ee, tabii ki aynı zamanda iki tane oyuncusu Almanya'da oynuyor. Çoğu oyuncularına aslında çok ciddi e, transfer imkanları sunulmuştu ve bunlar e, haberlere de düştü ve böylelikle tabii ki saygı duyulacak bir takım ama biz öncelikle kendi oyunumuza e, odaklandık.
Անշուշտ գիտենք, որ նաև երկու խաղացողներ խաղում են Գերմանիայում եւ ընդհանրապես բավականին հարգարժան, հարգելի խաղացողներ կան, արժեքավոր։ Անշուշտ այս գիտակցելով եւ սրան հարգանք տածելով մենք նայում ենք մեր խաղին։ Շնորհակալ։ Teşekkürler.
Ahmet Selim Bey.
Ahmet Selim Kul, A Spor. Arda Güler Real Madrid'e, Orkun Kökçü, Benfica, Bertuğ Yıldırım önemli bir transfer yaptı. Altay Manchester United, Cengiz rekor bir transfer gerçekleştirdi. Çağlar Atletico Madrid ve Merih de Arabistan'a gitti. Milli oyuncularımız çok çarpıcı transferler yaptılar bu yaz döneminde. Nasıl okumalıyız bu süreci? Çok daha önce yaşan, böyle bir dönemde yaşanmadı bu kadar fazla önemli transferin olduğu. Bize ne anlatıyor gelecek için bu transfer dönemi? Görüşünü merak ediyorum.
Wir haben in der letzten Transferperiode einige Jungs gehabt, wie den Arda, Orkun, Bertu, Altay, Çağlar, Merih, die wirklich sehr, sehr interessante, aber auch äh, namhafte Transfers gemacht haben. Sowas hatten wir eigentlich in der Vergangenheit nicht, dass in so einer kurzen Zeit so viele Spieler solche großen Transfers hinter sich gebracht haben. Was, äh, wie bewerten Sie diese Entwicklung?
Ja, bei Merih und bei Cengiz ist es äh, gut, dass die, äh, dass der Wechsel vollzogen ist, dass also diese bisschen ungewisse Zeit vorbei ist und sie nun wissen, wo sie spielen.
Şimdi Merih'le Çağlar için tabii ki önemli olan ilk etapta biraz e, kulüplerinde nereye gideceğini tam kestiremediğimiz bir durumdalardı. Böylelikle yeni kulübe gidip de e, forma şansı bulmaları ve bu kesinlik e, kazanmış olması çok önemli.
Merih und Cengiz, ne? Hast du, hast du Çağlar gesagt? Merih und Cengiz.
E, Merih'le Cengiz.
Und dann äh, haben natürlich Arda ähm, einen, einen ganz tollen Wechsel vollzogen, von dem wir die Auswirkungen leider noch nicht kennen, weil er jetzt verletzt ist und wir müssen da warten, ob er dann an möglichst viel Spielzeit kommt.
Arda tabii ki çok inanılmaz bir transfer gerçekleştirdi ama daha şu an onun etkisini tam yaşayamıyoruz. Çünkü o önce bir bu sakatlığını e, tekrar bir e, sağlığına kavuşup e, takımına adapte olması gerekiyor.
Orkun wird definitiv äh, von dem Wechsel profitieren als Persönlichkeit und äh, äh, Lissabon hat natürlich auch einen deutschen Trainer, von daher gesehen.
Ee, Orkun kesinlikle bu transferden çok şey kazanacaktır. Hem kişisel olarak çok gelişecektir hem de e, onlar da bir Alman hocası tarafından yönetiliyor.
Und ähm, Çağlar Ja, mit, mit Simeone, mit, mit, mit Atletico, ähm, ich, ich, Çağlar hat, hat mir schon sehr früh davon erzählt. Ähm, da muss ich sagen, das ist auch ein, ein toller Wechsel. Wenn alle am Spielen sind, ist das natürlich für die türkische Nationalmannschaft, um das Finale zu beschließen, ist das äh, sehr, sehr gut.
Ee, Çağlar transferiyle ilgili çok erken zaten bizimle e, bu konuyu görüştü. Hem kulüp e, Atletico Madrid hem de e, hocası Simeone e, çok farklı bir yer, çok e, önemli bir transfer onun için. Ama en önemlisi bu oyuncuların bu transferleri yaptıktan sonra sahaya da çıkıp oynamaları ve oynadıkları sürece milli takıma çok e, faydalı olacaktır.
Und genauso wichtig ist, dass die türkischen Vereine, dass das Gala die Gruppenphase geschafft hat, dass, dass äh, die anderen in mit Fenerbahçe und äh, Beşiktaş, dass die im europäischen Wettbewerb weiter drin sind. Und jedes Spiel auf europäischer Ebene hilft natürlich auch der Entwicklung der Spieler.
Ama aynı zamanda tabii ki Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi'ne katılması, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın da e, gruplara kalması ve böylelikle Avrupa'daki e, maç sayılarımızı da yükseltecek olmaları tabii ki tüm oyunculara, oynayacak oyunculara bir artı olacaktır.
Metin Bey.
Metin Peküren, T V Spor. Ee, şunu sormak istiyorum. Gruplar ilk çekildiği zaman Ermenistan'ın şu anki başarısı aslında Galler'den bekleniyordu. İkide, e, üç maçta iki galibiyet almış, altı puan toplamış bir rakip var. E, Hırvatistan'ın maçları eksik. Hem Ermenistan'ın bu performansı hem de Hırvatistan'ın maçlarının eksik olması gruptaki dengeleri ne ölçüde etkiledi?
Äh, bevor die Gruppenphase ein, oder als die Gruppenphase äh, gezogen worden ist, haben wir eigentlich eher von Wales die Performance erwartet, die jetzt Armenien gezeigt hat. Drei Spiele, zwei Siege. Wir haben mit äh, Kroatien äh, eine Mannschaft, die noch einige Spiele spielen wird. Äh, welchen Einfluss wird diese eigentlich äh, fehlende Balance, dass die einen weniger gespielt haben und die anderen äh, enorm gut performt haben, auf die Gruppe eine Auswirkung haben?
Das hat nur eine Auswirkung, wenn, wenn wir morgen drei Punkte holen und weiterhin an der Spitze bleiben. Dann ist es gut für uns.
Eğer biz yarın üç puanı aldığımızda o zaman bu ortamdan, bu durumdan, bu dengeden bizim faydalanacağımızı düşünüyorum.
Evet, buyurun.
Eskişehir İki Eylül Gazetesi Akif Fındık. E, Şunu sormak istiyorum. E, Burak Yılmaz milli takım bıraktıktan sonra o mevkide biraz sıkıntı yaşadık. Yine Enes olsun, gerek Bertuğ olsun. Örneğin e, voleybol milli takımında bir e, Vargas gerçeği ortaya çıktı. Milli takımda hocamız bir devşirme oyuncu düşünüyor mu bunu?
Ähm, es ist natürlich aufgefallen, seitdem Burak die Nationalmannschaft verlassen hat, äh, haben wir halt in der Offensive Schwierigkeiten, sowohl, äh, sag ich mal, mit Enes oder Bertu Potenzial, aber nicht die Figuren, die die äh, Lücke äh, schließen können. Jetzt haben wir gesehen, äh, bei der Frauen-Volleyball-Nationalmannschaft, also ein Fall wie Vargas, dass ein externer, äh, externer Transfer sozusagen dazu kommt. Könnte man sich vorstellen, dass auch in unserer Fußballnationalmannschaft so ein Wechsel eine Rolle spielen könnte?
Zunächst möchte ich ein bisschen widersprechen, weil wir haben keine Probleme in der Offensive. Wir haben, ich weiß nicht genau, wie viele Tore wir im Schnitt erzielt haben, auf jeden Fall extrem viele Tore erzielt und haben es nur auf mehrere Schultern verlegt.
Ee, öncelikle ön tarafta herhangi bir sıkıntı yaşadığımızı ben düşünmüyorum. Çünkü e, hani tam olarak e, o süreçten sonra kaç gol attığımızı e, şu an ezbere bilmesem de en azından birçok oyuncunun artık e, gol atma sorumluluğunu e, üstlendiğini görüyoruz.
Verbandswechsel, ähm, weil man dann auch zwei Sportkarten nur schwer miteinander vergleichen kann, sind äh, unterschiedlich zu bewerten. Die sind im Fußball gar nicht so einfach, wenn vor allem wenn ein Spieler, äh, und das haben ja die meisten guten Spieler schon für sein Land gespielt hat.
E, Federasyon değişiklikleri bilhassa farklı spor dallarında çok farklı kriterler getiriyor ve futbolda bir federasyon değişikliği inanılmaz e, e, kriterleri çok olan bir şey. Ayrıca iyi futbolcular zaten bir an önce vakitlicene milli takım e, kararlarını veriyorlar.
Deswegen warte ich ja noch auf den Anruf von Frau Vargas, die mir dann sagt, dass sie noch einen Bruder hat.
O yüzden daha hala e, o telefonu bekliyorum e, Vargas'tan kardeşi olduğuyla ilgili.
Evet, Nezih Bey.
Öncelikle başarılar diliyorum. Üç kalecimiz de birbirinden iyi. Antrenmanın ilk antrenmanın bölümünde de ilk bölümünde de Altay'la güzel bir diyaloğu olduğunu gördük. İlk olarak neler konuştu hoca ve son olarak kalecilerimizin son durumunu nasıl değerlendirir?
Ähm, wir haben drei sehr wichtige äh, Torhüter auf der Position, die auch äh, potenziell spielen können. Wir haben bei der ersten Trainingseinheit gesehen, dass sie ein äh, spezielles Gespräch auch nochmal mit Altay geführt haben und sehr äh, innig waren. Äh, worüber haben Sie gesprochen und wie bewerten Sie die äh, Torwartrolle?
Wir haben <clears throat> generell jetzt auch über seine Erfahrungen in Fenerbahçe äh, gesprochen, wo er ja stark in der Kritik stand und ähm, ich natürlich ihm auch dazu gratuliert habe, dass er jetzt bei Manchester United einen überragenden äh, Verein gefunden hat, in dem er sich auch weiterentwickeln kann. Und wir müssen mal schauen, wenn äh, Onana im Afrika Cup ähm, vier, fünf, sechs Spiele äh, fehlt und Altay durch stabile Leistungen im Training die Chance bekommt, dann haben wir vielleicht auch äh, bald einen Torhüter in der Premier League spielen.
Ee, o görüşmede öncelikle Fenerbahçe'deki son süreciyle ilgili biraz görüştük. Çünkü çok e, eleştiri e, okları ona doğru dönmüştü. E, onun için de zaten Manchester United gibi bir kulübe transfer yapabilmiş olmasını da e, ayrıca kutladım. Çok önemli bir transfer. Onun için, gelişimi için çok önemli bir transfer. Ee, önümüzde bir Afrika Kupası dönemi olacak. Orada belki şu anki oynayan kaleci belki dört beş maç oynayamayacak. Ee, aynı süreçte eğer e, Altay da kulübünde performansını gösterirse belki forma e, imkanı alacak. Böylelikle o pozisyonda da e, ileriye dönük farklı şeyler gelişebilir.
Hünkar Bey.
Hünkar Mutlu, T R T Spor, yarın için başarılar. Mart ayındaki mücadelede Mert'in savunma arkasına attığı topları kullanmıştık. Mert ligde en çok savunma arkasına anahtar pas atan kaleci. Bunu yarın yine kullanacak mıyız? İkincisi, Merih'in Suudi Arabistan'daki maçlarını izledim. Zaman zaman sağ bek oynadı. Çok fazla ön alanda oynadı Merih ve geri dönüşlerde zorlandı. Çağlar da kulübünde henüz on birde başlamadı. Yarın stoperle ilgili kafasında ne var?
Ähm, wir haben festgestellt ja bei dem letzten Spiel in, äh, mit Mert, dass wir sehr viele Bälle, äh, Bälle hinter die Abwehr gespielt haben und Mert ist sowieso als Spieler ein äh, Torwarttyp, der viele Spiele, äh, viele Bälle auch äh, hinter die Abwehr spielen kann. Werden wir morgen wieder ein solches Spiel äh, erwarten, wo wir viele solche Bälle sehen? Äh, außerdem haben wir halt mit dem Transfer von Merih zusammenhängend äh, viele Spiele beobachten können, wo er sehr weit rechts und auch außerdem sehr weit offensiv gespielt hat. Äh, Çağlar hat in, jetzt, in letzter Zeit jetzt noch nicht so viele Spiele gemacht. Wird das eine Auswirkung vielleicht auf die Innenverteidigerposition haben?
Mhm. Also bei Mert ähm, spricht natürlich dafür, dass er sehr gut mit dem Fuß ist. Ähm, er kann uns in der Defensive helfen, wenn der Gegner äh, hoch presst, dass wir über ihn ganz einfach äh, diese Situation lösen können.
Mert'in zaten genel olarak ayağı çok sağlam bir kaleci. Böylelikle yani takım çok, e, rakip takım çok baskılı oynadığında bile ön bölgede e, rahatlıkla çözüm bulabilen bir kaleci tü- e, türü.
Sein langer Schlag, der kann genauso gut äh, für uns ein taktisches Mittel sein, aber da muss ich sagen, das haben Uğurcan und Altay auch einen guten langen Schlag.
Tabii ki e, uzun top da her zaman bir opsiyondur e, oyunun gidişatına göre. Fakat aynı zamanda bence e, bu tarz durumlarda Uğurcan da Altay da bu topları oynayabilen kaleciler. Böylelikle e, hani hangi, her ikisi de imkan olabilecektir bizim için.
Und äh, dieses, dieses Spiel von, von Merih äh, tut uns gut, weil wir wollen ja auch haben, dass die äh, Innenverteidiger sehr aktiv im Spielaufbau sind.
E, Merih'in ofansif oynuyor olması aslında e, yarınki maç gibi maçlar için önemli olabilir. Çünkü stoperlerin aslında aktif olması gereken maçlar bunlar.
Wir haben auch alle Spiele gesehen, auch von Çağlar, ähm, und müssen sagen, äh, vor allem in der Vorbereitung hat er äh, einwandfrei gespielt, vor allem in der Defensive, wo Simeone logischerweise auch ein bisschen mehr Wert drauf legt.
E, Çağlar'ın da maçlarını elbette izledik. Bilhassa e, hazırlık döneminde çok iyi maçlar çıkardı ve onun da defansif yönden çok e, hani hatasız oynadığı maçlar oluyor. Simeone de zaten defansif yönden çok daha fazla ağırlık gösterdiği için bu bizim e, bu önemli bir konu.
Und ein bisschen, bisschen neuer Spieler so schnell den Lob von Simeone bekommt, da muss er schon gut gewesen sein.
Ve yeni bir oyuncunun bu kadar çabuk hocası Simeone'den övgü dolu sözler alması da onun ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu gösterir.
Başka soru var mı acaba? Buyurun.
Արման Աբելյան, Fast Media։ Հարցս վերաբերում է Էդուարդ Սպերցյանին, որ այս պահին հայկական ֆուտբոլի գլխավոր աստղն է։ Նա ամռանը շատ մոտ էր Ամստերդամի Այաքս տեղափոխվելուն։ Արդյոք ըստ ձեզ նա պատրաստ է Եվրոպայում թոփ մակարդակի ֆուտբոլ խաղալ։
E, sorum Spertsyan hakkında. E, Spertsyan şu an e, Ermenistan milli takımının e, yıldız oyuncularından ve e, Ajax'a gitmesi konuşuluyordu. Acaba e, Avrupa'da onun e, top tepe bir futbolcu olabileceğine inanıyor musunuz?
Und äh, glauben Sie daran, dass er sich noch weiterentwickeln und ein wichtiger Spieler werden kann?
Ähm, bei allem Respekt, Sie haben recht, das ist ein äh, sehr guter Spieler, aber den Spieler richtig charakterisieren kann mein Kollege sicherlich besser.
Ee, size saygım sonsuz. Ee, kesinlikle önemli bir oyuncu ama e, oyuncunun profiliyle ilgili e, hocası daha net bilgiler vereceğini düşünüyorum.
Անշուշտ հարգանքս անհուն է ձեր հանդեպ, բայց կարծում եմ, որ ֆուտբոլիստի մասին գնահատականը կարծում եմ, որ իր մարզիչը ավելի ճիշտ կարող է տալ։
Başka soru var mı acaba? Yok herhalde. Toplantımızı tamamlıyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.